Sayın seyirciler, Tekirdağ'da yaşayan oğlunun evine gelen Fehmi Atsız iki çocuk sahibi gelinini öldürdü. Tıpkı Münevver Karabulut cinayetinde olduğu gibi testereyle parçalara ayırdı. Cesetten kurtulmak için de genç kadının uzuvlarını otoparktaki aracına koyuyordu ki eve karısı geldi. Korkunç cinayet de işte böyle ortaya çıktı.
Gelinini öldürdü, cesedini parçalara ayırdıktan sonra bir kısmını evdeki çöp kutusuna, bir kısmını da otoparktaki aracının bagajına sakladı. Kırgızistan uyruklu Ayat Atsız, iki bin on yedi yılında hayatını Tolgahan Atsız'la birleştirdi. Genç çift Çerkezköy'de yaşıyordu. İki çocukları vardı. Tolgahan'ın ailesi Adana'dan misafirliğe geldiğinde mutlu bir aile tablosu çiziyorlardı. Ta ki otuz yaşındaki genç kadın altmış beş yaşındaki kayınpederi Fehmi Atsız'la tartışana kadar. Ayat ve kayınpederi evde yalnızdı. Niye başladığı belirlenemeyen o tartışma yerini kavgaya bıraktığında facia yaşandı. Cinnet getiren adam mutfaktan aldığı ekmek bıçağını defalarca gelinine sapladı. Vahşet o kadarla sınırlı kalmadı. Cani kayınpeder gelininin cesedinden kurtulmak için onu parçalara ayırdı. Ardından da talihsiz kadının uzuvlarını çöp poşetlerine doldurarak bir kısmını park halindeki aracının bagajına taşıdı. Bu sırada eve Fehmi Atsız'ın eşi geldi. Kadın evi kanlar içinde görünce Fehmi Atsız gelinini öldürüp parçalara ayırdığını söyledi. Çığlık atan kayınvalide komşularından yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine gelen ve vahşeti gören polisler suçunu itiraf eden Fehmi Atsız'ı gözaltına aldı. Olay yerinde yapılan incelemede Ayat Atsız'ın parçalanmış uzuvlarının bir kısmı çöp kutusunda, bir kısmı da otomobilin bagajındaki poşetlerde bulundu. Polis ve savcının olay yerinde yaptığı incelemenin ardından Ayat Atsız'ın parçalanmış bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Dehşet saçan cani kayınpederse çıkarıldığı adliyede tutuklandı.
Peki kayınpederi tarafından hunharca öldürülen gelin acaba başına geleceği biliyor muydu efendim? Üç gün önce sosyal medya hesabından yaptığı doğum günü paylaşımının satır aralarında bazı sitemleri dikkatlerden kaçmadı çünkü.
Это, как его, документы? Я говорю, а я документы дома забыла.
Onu çok seven bir eşi,
Verme bana bir teselli bile verme. Gelme.
iki küçük çocuğu vardı. Daha üç gün önce otuz yaşına girişini kutlamıştı. Kayınpederinin kurbanı olan genç kadından geriye ailesiyle geçirdiği mutlu anlar kaldı.
Ayrıldık işte, ne oldu sanki?
iki bin on yedi yılında evlendiği eşi Tolgahan Atsız müzisyendi. Çift birbirlerine yürekten bağlıydı.
Meğer ne boş heveslere kapılmışım.
Hayat Atsız aktif olarak kullandığı sosyal medyada neşe saçıyordu. Her anını, her güzel anısını orada paylaşıyordu. Üç gün önce doğum gününde işte otuz yaşıma girdim. Zaman ne çabuk geçti. Hayatımın devamı gelecek gibi görünüyordu. Çok fazla zamanım olacaktı notuyla bir paylaşım yaptı. Kayınpederi tarafından vahşice katledilen genç kadının son paylaşımı yürek burktu. Ondan geriye ailesiyle birlikte geçirdiği güzel zamanların videoları ve fotoğrafları kaldı.
Я говорю, а я документы дома забыла. Прикинь?
Çok sevdiği biricik eşini mezara, babasını ise cezaevine uğurlamak zorunda kalan kocası Tolgahan Atsızsa hala kendisine gelemedi.